Bu da
Leonis.
Diye yine mesela ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim.
Selamlar arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle beraber uzun bir süre sonrasında bilgisayarımdaki aksaklıklardan sonra sonunda güzel bir video çekebilmek için sizlerle beraber bulunmaktayım. Ne oldu? İşte bilgisayarımdaki biraz problemler oldu, biraz arızalandı. Ancak şu an düzeltebildiğim kadar düzelttim. Gördüğünüz gibi artık biraz daha grafikleri yükseltebiliyorum. Yani video çekerken için. Normalde video için en düşük grafiklerde oynardım. Artık şöyle güzel manzaralarda görebileceğiz yani kısacası. Video dışında ben zaten görüyorum bu manzaraları sürekli olarak ama dedim artık videoda da göstereyim. Kasmadan da artık videolar çekeyim. Evet. Bugün neler oldu? Güncellemelerle ilgili konuşacağız. Nelerden bahsedeceğiz onları anlatacağım. Öncelikle bundan sonra güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Arkadaki cızırtı problemiyle ilgili hiçbir şey yapamayacağım. Kusura bakmayın şimdilik. Mikrofonum büyük ihtimalle arızalı. Biraz cızırtı yapıyor. Ses kartı da olabilir. Onunla ilgili bilgim yok ama sonradan bir şeyler deneyeceğim bakalım. Umarım düzelir. Bu videoluk idare edin. Çok rahatsız ediyorsa videonun sesini kısın zaten. Yani zaten göstereceklerimden bir şeyler anlarsınız diye düşünüyorum. Tamam, güncellemeler hakkında konuşmaya başlayalım. Öncelikle güncellemeler ne oldu ondan bir bahsedelim. Şimdi hemen şuradan bir modlarımıza gelelim. Tentile ile ilgili güzel bir güncellememiz var. Zaten sizlere yakında göstereceğim. Türkiye'de ilk açan değilim. Biliyorum, bayağı sonradan açıyorum ben çünkü bayağı oynamadım oyunu. Artık Tentile'ın ikinci bir modu var. Hatta şöyle gösterelim. Bir dakika açalım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1500 seviye istediğini söylüyor bizlere. 1500 level artık aynı şunları kuyruklarımızı kasar gibi kasmamız gerekiyor. Kuyruklara da bir yeni mod daha geldi. Şöyle gösterelim. Artık maksimum modumuz bu değil. Yani Shindo Life oynayamayanlar ama hani haberlerini öğrenmek isteyenler için çekiyorum bu videoyu. Zaten sürekli olarak Shindo Life oynuyorsanız bu haberleri çoktan almışsınızdır. Artık şu son sürümü değil arkadaşlar. Şu an bu arada montaj programım da yok. Belki montaj programım olsa şey yapardım. Cızırtıyı biraz azaltmaya çalışırdım. Lakin bir de ekstradan şunu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Neydi? Format attığım için bilgisayarı şu an çoğu programım silindi. Klasik basit olan şeyleri yükledim. İşte Photoshop programı, banner programı gibi. Basit şeyleri yaptım sadece. Şimdilik bu kadar yani. Yakında montaj programını falan indiririm. Sizlere video montajı yaparım. Yakında size daha güzel, daha kaliteli bannerlar da sunacağım. Yavaştan şöyle küçükten bir CS, Adobe Photoshop kullanmaya başladım. Onun eğitimlerini alıyorum. Neyse, konumuz bu değil. Artık bu son şey değil arkadaşlar. Şöyle gösterelim hatta.
Z8'e bastığım zaman gördüğünüz gibi level 1700 repair diyor. Yani ben bunu yapmıyorum. Onun yerine Tentail kasıyorum. Bunu sonradan kasacağım. Tentail'i maxladıktan sonra kasmayı planlıyorum. Ama o da güzel. Onu koyabilirsem ekrana koyar mıyım? Yani koyamayabilirim büyük ihtimalle ama zaten siz de bakabilirsiniz internetten. Shindo Life update'lerinden ya da YouTube'dan videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Okey. Bir de şimdi Bloodline'lardan şöyle Azim Senko diye bir kardeşimizi çıkarttım. Bunun da yakında tanıtımını getireceğim. 130'da 1. Bu arada bizim geçen videoda çıkarttığımız, geçen video değildir de büyük ihtimalle. Unuttum, ne videosu çekmiştik onu da unuttum. Evet. Geçen videoda çıkarttığımız nerede o diyor Senko? Bak okuma falan. Ha şurada. Senko ne demiştik? 400'de 1 demiştik. Videoda zaten göstermiştim 400'de 1 olduğunu. Ne oldu? Biz de bunu elde ettikten bir gün sonra 150'de 1 şansa düşürüldü şansı. Vay anam vay, yani biz gerçekten bahtsız bir insanız. Ben şu Rayon Akuma mıydı neydi bakın. Bu değil pardon, bunun kilidinden anladım. Nerede o? Heh. Bu da değil ya. Tamam işte onda %1 şansıydı eskiden şey Sharingan. Onda %1 şansken çıkarmıştım. %75'te 1'e inmişti falan. Öyle şeyler var. Nerede o? Heh. Satori Akuma. Bu da eskiden 150'de 1'de hatırladığınız kadarıyla. %30'da olabilir, hatırlamıyorum. Onu da o zamanlar çıkartmıştım. Yine düştü. Yani ben bu aralar ne çıkarırsam çıkarayım onun şansı düşüyor. Umarım bir gün sizin kullandığınız Bloodline'ı da çıkartmam diyelim. Belki de çoğunuzun çıkartmışımdır. Neyse. Şimdi şu modumuzu bir kapayalım. Ondan sonra başka güncellemelerden bahsedelim. Şöyle hemen bir dakika. Yüklensin şurası. Hemen oyuna girer girer girmez çekiyorum. Şu yeni gelen kılıçları göstereceğim. Bir dakika. Ya bunları açık söyleyeyim, artık koleksiyon yapmıyorum. Yani çok böyle koleksiyon derdinde bir tane ana kılıcım var. Şunu kullanmayı çok seviyorum. Zaten bu güzel bir kılıç biliyorsunuz. Şöyle şu kılıcın çok OP olduğu söyleniyor. Bankai Blade güzel bir kılıç, onu söyleyeyim. Böyle yeni kılıçlarımız geldi. Hatta son güncellemede de gelmiş. Bunlar yoktu bakın ben girdiğimde. Bunlar da yeni gelmiş. Çektiğimiz iyi oldu, hemen gelir gelmez herhalde. Yani böyle şu anlık güncellemeler. Ardından başka... Biraz oyuna drop girdi, kusura bakmayın. Küçük bir dropçuk. Okey. Bir de şu geldi. Biz video çekmek en son video çektiğimizde bu yoktu. Ardından bu şeylerle ilgili çok gelen bir şey yok arkadaşlar. Ha, Obito değişti. Obito'ya ne oldu diyeceksiniz. Bloodline'a tıklıyoruz. Bloodline'dan bunları hemen yerleştiriyoruz. Küçük dropçuklar yiyorum, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi şu an Obito'nun yeteneklerinden son yeteneği, yani bu Reality Style değişti arkadaşlar. Onun yerine ne olduğunu söyleyeceğim. Bu zaten çok bilindik bir şey ama yine de söyleyeyim.
Burada da birden fazla çubuk vardı hatırladığım kadarıyla. Neyse. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Şimdi VS zaten şöyle göstereyim. Normal hala Obito'nun bildiğimiz şeyleri. Neyse değişti, 5 saniye sonra göstereceğim. Arkadaşlar. Tamam, bir dakika. Şu, pardon, kazayla vurdum bunu. Neye basıyorum? Şöyle bir şey oldu. Bu sırada ne olduğunu söyleyeyim. Biz buna bastığımız an bu ekran kırmızı olduğu süre içerisinde biz ölü olarak yerde yatıyoruz. Ölü animasyonu biliyorsunuz zaten. Yani fotoğrafını koymama gerek yok anlamında. Orada böyle bekliyoruz bir 3-4 saniyeliğine. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu biraz şey gibi düşünün bunu. Hani mesela adam sizi kovalıyor diyelim. Adam bu yöne doğru koşuyor. Siz de bu yöne doğru koşuyorsunuz. Hop, neyi bastım. Şurada tekrardan çıktım mesela. Yani kaç adam oraya doğru kovalarsa diye. Öyle güzel taktikler yapabilirsiniz bundan. Ama yetenekleri dodge'lamak için çok iyi bir seçenek değil. Büyük yetenekleri diyorum. Küçük yetenekleri dodge'larsınız. Peki eski yeteneği yani ölümsüzlüğe ne oldu diyenler için aha da burada gördüğümüz şu jutsu kardeşimiz. Bunu çıkarttım ben göstermek için videoda. Şunu nereye koyalım? H'ye koyalım. Bu kardeşimiz artık bize ölümsüzlük veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Öyle ölümsüz oluyorsunuz. Aynı gördüğünüz gibi hatta hala Obito'nun simgesi çıkıyor gördüğünüz gibi. Değişen bir şey yok. Yani böyle bunun yerine değişti arkadaşlar. Başka anlatabileceğim çok bir şey yok herhalde. Yani şunu çıkarttım. Bari şunu da bir göstereyim hemen showcase'ini. Heh. Tamam. Oyuna yine bir saçma dropçuk girdi. Kusura bakmayın. Okey. Nerede o? Şu Santa Platinum Jutsu'yu göstereceğim. Çok bilinen bir şey olmadığı için. Şu çıkaralım bakalım. Bunu hemen gösteriyorum. Bunu böyle promosyon gibi düşünün. Yani başka bir güncelleme kalmadı şu an bildiğim kadarıyla. Ha bir de şey geldi. Tental'in işte ikinci modunun ne olduğunu söyleyeyim. Ejderha oluyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yani değişen bir şey yok. Ama gerçekten güzel mod. Ejderha da bayağı hızlı ve büyük. Tamam. Şimdi bu arkadaş zaten şöyle sağ klik bastığınızda şöyle blokluyor gördüğünüz gibi. Yumruk attığınız zaman böyle hızlı hızlı 4000, 5000 5000 vuruyor ve güzel bir hasar 5000, yani kötü bir hasar diyemem. Evet. Z'sini de şöyle yapalım bakalım. Tamam, şöyle bir şunu açayım da. Bu biraz şey gibi oldu. Kusura bakmayın. Spoiler gibi oldu bir sonraki video için ama olsun. Tamam. Şimdi Z'yi basıyorum. Gördüğünüz gibi 9000 9000 bayağı büyük yüksek bir hasar veriyor. Yani 70k vuruyordu en son arkadaşımla denediğimde. Arkadaşım işte dene bakalım dedi, denedim. Yani bir 70k civarı bir hasar vuruyor ama tabii ki hepsini tutturmak çok zor. Sonuçta karşınızdaki rakip amele sümüğü gibi burada sabit durup size bakmayacak. Yani bir şeyler yapmanızı bekleyecek. O da bir şeyler yapacak. Yani o yüzden tutturması biraz zor bir yetenek. Onun dışında başka bir özelliği yok zaten anlatabileceğim. Yani bu kadar. Yani söyleyebileceklerim bu kadar. Tamam, hatta yine göstereyim.
Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı herhalde. O zaman ne yapalım? Bir sonraki tanıtım videolarına kadar ben sizlere burada bırakayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda tekrardan işte tanıtım manıtım bir şeyler yaparız diyorum. Herhalde bir sonraki videoda Azim Senko'nun tanıtımını yaparım. Şu yeni çıkarttığımız Bloodline. Neyse. Görüşmek üzere.